Ah. Ömer bak bu mal bir harika dostum. Bak buraya mini bar falan da koydum.
Aşağıda kocaman bir bar var zaten Recep.
Yani sen de haklısın tabii. Ya bak istediğini getirdim.
Ha, işte hukuk okumanın yararı. Talimatları uygulama yeteneği. Şimdi kasadan anlayan güvenilir birine ihtiyacım var.
Aa, peki biraz düşüneyim. Güvenilir kasa, güvenilir kasa. Ah buldum. Bu adama bayılacaksın. Ananı sikeyim, içeri atmışlardı doğru.
Nerede içeride?
Bir karakolun nezaretine attılar işte. Sürülmeyi bekliyor.
Sanırım şartlı tahliye edilmek üzere.
Don't be a wise guy.
Can Bayraktar sen misin?
Evet benim.
Seni buradan çıkartıyorum.
Emrin olur paşam.
Hadi polisleri atlat ve evime götür beni.
Bir iş yapacağım ve sen benim güvenli korsanımsın.
Dört duvar arasında ölmekten iyidir umarım.